Merhabalar, tam gaz devam ediyoruz To The Moon'a. John'un biraz daha geçmişine ilerliyoruz. Biraz daha gençliğine gidiyoruz bu bölümde. Gene deniz fenerinin yanındayız arkadaşlar ve gördüğünüz gibi sağ tarafta villa yok. Burası şu anda inşaat halinde. Hani önceki bölümde zaten konuşuyorlardı. Gelecekte konuşuyorlardı. River hastalığına rağmen bu inşaatın tamamlanmasını istiyordu. İşte inşaat halindeki villamız bu şekilde duruyor burada. Şöyle aşağıya doğru ilerleyelim. Ve bakın burada kim var? John elini alnına koymuş, düşünceli bir şekilde oturuyor. Bakalım John'un derdi ne? Birazcık konuşalım onunla. Bayağı üzgün gözüküyor bu arada. Aa, birisi geldi yanına şu an. Bu karakter Isabelle. Nick aradı ve gelmem gerektiğini söyledi. Isabelle kim? Bu karakteri ilk kez görüyoruz. River'e olanları duydum. İyileşecek mi? Tabi River'in hastalığından artık haberdar oluyor yakındaki insanlar. Hastalığı son evresinde teşhis edildi. Neyse ki tedavi edilebilir. Sanırım River'in hastalığı kanser gibi bir durum arkadaşlar. Bakın son evresi diyor, bir de tedavi edilebilir diyor. Yani hani inanıyor hala tedavi olacağına. Muhtemelen kanser. Ama hastane faturaları. İşte en büyük dert şu an John ve River için hastane faturaları, masraflar ve yapım aşamasında olan ev. Bu evin inşasının bitirilmesine paramız yetmez Isabelle. Yani gerçekten çok ince bir çıkmaza girmişler. Bu durumda ne yapacaklar? River'in kararı önemli tabii ki. River ne diyor? Benim tedavimi boş ver. İnşaat bitsin diyor John'a. Ve zaten gelecekte öyle oldu. Tedavisini karşılamaya paramız zar zor yetiyor. Buranın onun için ne kadar önemli olduğunu bilmiyorsun. Çok üzülecek. Ha, John bu noktada hani River'le daha konuşmadı geçmişte olduğumuz için. John tedavi masraflarını kabul etmek istiyor. Ama hani River reddedecek. Bu durumdan haberdar değil John. O yüzden bu şekilde söylüyor. Ona başarabileceğimizi söyleyeceğim. Her şeye paramızın yetebileceğini söyleyeceğim. Delice bir şey yapmasını istemiyorum. Ona yalan söylememelisin diyor Isabelle. O da biliyor paralarının yetmeyeceğini, boşa umut vermemesini istiyor. Buranın iyiliği için kendini kurtarmamayı seçerse kendi bilir. Tam da River'in kararını şu anda Isabelle burada söylüyor bakın. Isabelle de sanki River'in ne karar vereceğini biliyor gibi. Onun istediği bu çünkü. Yalnız kalmak istemiyorum Isabelle. Ya John, onun ölmesine izin vermeyeceğim. Isabelle tabi bu duruma birazcık kızıyor. John'un River adına karar almaması gerektiğini söylüyor ama John tabii ki eşini düşünüyor, kendini düşünüyor ve yalnız kalmak istemiyorum diyor. Ve şu anda uzaklaşmaya başladı Isabelle'den. Ona geri götürebilmek için bu uçurumdan bir şey alacağım. Ne alacaksın? Nick bunu sana vermemi istedi. Yere bir şey koydu ama ne olduğunu göremiyoruz. Yerde duruyor.
Kadının her şey yolunda olduğunu söyledi. Değil. <laughs> John direkt her şey yolunda değil diyerek arkasını döndü. Hediyeyi almadı. Uzaklaşarak deniz fenerinin yanına uçuruma doğru gidiyor. Bu noktada biz gene çevreyle etkileşime geçip bir önceki anıya gideceğiz. Ben hemen şöyle hızlıca bir tıklayayım her şeye, sonra devam edelim. Salamura zeytini kullanarak gidiyoruz geçmişe. Bir kafe gibi bir yerde şu anda oturuyoruz. dört kişi. John, River, Isabel ve yanında bir kişi daha var. Sanırım o da Nick. Bizim karakterlerimiz de yan masaya geldi. Tabi görünmez haldeler. Demek gerçekten yapacaksınız ha diyor Nicholas. E, sanırım inşaattan bahsediyor. Hani inşaatı yapacaklar. Evet, inşaat yalnızca birkaç ay içinde başlıyor. Tamam, villaya daha başlanmamış. Gerçi biraz sıkıştık. Takside böldürmek zorunda kaldık. River'le John'un para sıkıntısı zaten burada başlıyor. Önce inşaata başlamışlar. O yüzden ufak bir para sıkıntıları var ve River'in hastalığı da onları daha çok zora sokacak. Rüyalarınızdaki evi bu kadar güzel bir yere yaptırmanız ne kadar da harika. Yıllar önce düğününüzü de o deniz fenerinin yanında yapmıştınız değil mi? Bak işte. İşte burada her şey anlamlanmaya başlıyor. John ve River deniz fenerinin yanında evlenmişler. Düğünlerini orada yapmışlar ve orada bir ev yapmakta hayalleriymiş. Bu yüzden orada evin olması, evin yapılması River için bir hayal, bir rüya gibi bir şey. Hastalığına rağmen evin inşasının tamamlanmasını istiyor. Biraz temiz hava alacağım dedi Isabelle. River de onun peşinden gidiyor. Ben de alacağım dedi. Beraber çıkıyorlar dışarı. Çıksınlar bakalım. John'la Nick baş başa kaldı. Biraz erkek erkeğe konuşalım. Bu arada o zamanlardaki şeyi River'e söyledim mi? Aa işte bak. Şu anda gizemli bir şey öğreniyoruz. O zamanlardaki şey ne? John evet dedi. River'e söylemiş ama ne olduğunu biz bilmiyoruz. E nasıl karşıladı? Çoğunlukla iyi karşıladı. Neyden bahsediyorlar? Ama bir şey beni rahatsız ediyor. O olaydan beri şu garip kağıttan tavşanları yapıyor. Aa, River'in tavşanları yapma sebebini öğreneceğiz şu noktada. Bir olay olmuş, o olaydan beri River sürekli kağıttan tavşan yapıyormuş. Her gün sabahtan akşama kadar aynı tavşanları yapmaktan başka bir şey yapmıyor. Evimiz gerçek anlamda onlarla doldurulmuş durumda. Isabelle River'in durumuyla böyle bir şeyin yaygın bir özellik olduğunu söylememiş miydi? Bakın River'in bir durumu var. River'in karşılaştığı bir durum nedeniyle bu kadar fazla tavşan yapıyor. Sürekli tavşan yapıyor. Evin her tarafını tavşanla doldurmuş. Ama o durum ne? Gerçekten çok merak etmeye başladım. River'in sorunu ne? Ona bunu sorduğumda hiçbir zaman cevap vermiyor. Onun yerine o soğuk bakışlarını atıyor. Adeta benden bir şey istermiş gibi. Lan River'in içine cin mi kaçtı acaba? Ne oluyor? Ve ilginç olan şey ise ben de ona karşı bir şey borçluymuşum gibi hissediyorum. Yani kesinlikle akıl danışılacak biri değilim ama sana şunu söyleyebilirim. Muhtemelen bazı şeyleri hayal ediyorsun. Bu kadar canını sıkmana hiç gerek yok. Genellikle biri bunu dediği zaman bir şeyler mutlaka yanlış oluyor. Ama doğruluğunu kabul edeceğim, muhtemelen haklısın. Nasıl ya? E, John'un hayal ürünü olamaz ki bunlar. Bilemiyorum vallahi. Çok garip bir şey söyledi şu an Nicholas ve John da kabul etti yani.
Masanın üzerindeki şu kağıttan bir adım daha geçmişe gideceğiz. Önceki anıya gideceğiz arkadaşlar. Ne olduğu belli değil. Bir imza falan var orada. Bilmiyorum. Basalım, bir etkinleştirelim hemen. Geçmişe gidelim. Deniz fenerine geldik. Evet, o kağıt deniz fenerinin kapısının üzerinde olan kağıt ve John'la River geliyor. Daha da gençler. Saçları daha beyazlamamış John'un. Deniz fenerini gösteriyor bize burada oyun uzun uzun görkemli bir şekilde. Vay anasını fındık kıran. <laughs> Bizim bilim adamları deniz fenerinin tepesine ışınlandı yanlışlıkla. Buradan aşağıya nasıl ineceksiniz bir düşünün bakalım şimdi. Aşı atla gitsin. Kendini incetecek halin yok ya. Yani bir hayal olduğumuz için şu an. Yani makine ürünü olduğumuz için Rosaline atla diyor. Hiçbir şey olmayacak diyor. Doktor Watts daha <laughs> korkuyor. Dalga mı geçiyorsun diyor. Gerçekten atlayamaz mısın ya Doktor Watts? Rosaline Doktor Watts'ın arkasına doğru geçti şu anda. Bir saniye. Burada kalamıyorsun. Buradan inemiyorsun. Tanrım, bunun olmasından nefret ediyorum. Derken Rosaline evet Doktor Watts'ı aşağıya itti. Eva ne yapıyorsun sen dedi. <laughs> Kızdı biraz ama Rosaline'in bunu yapması lazımdı herhalde. Hiçbir şey olmadı diye düşünüyorum. Evet, hiçbir şey olmamış. River şu anda diyor ki neden onu böyle terk etmişler ki? Deniz feneri terk edilmiş bir deniz feneri şu anda. Deniz fenerinin yanına gelmişler. Peki neden terk edildi bu deniz feneri? Gemiler tarafından, yani ne demek bu ya? Gemiler yolunu bulmak için deniz fenerini kullanır ya. Ha tabii biliyorsun işte şimdilerde her şeyde G P S falan var. Artık G P S'in icat edilmesiyle bu deniz feneri kullanım dışı kalmış. İhtiyaç olmamış. Dolayısıyla kapatılmış deniz feneri. Dinle River. Burası benim için de çok şey ifade ediyor ve düşünüyordum da şu anki durumumuzda oldukça sağlam durumdayız. Ha, ev yapma fikrini şu an John River'e söyleyecek sanırım. Maddi durumundan bahsediyor sağlam olarak. İyi biriktirebilirsek birkaç yıl içinde burada bir ev yaptıracak kadar paramız olabilir. Aynen öyle. Pencereden bile onu görebileceğiz. Gündüz, gece her zaman yakınında olacağız. Bakın River deniz fenerini seviyor. Deniz fenerinin yanında olmak istiyor. Yani River'in bu deniz fenerine bağlılığı neden onu bilmiyoruz. Ve istediğimiz zaman buraya yürüyebileceğiz. Bir daha asla yalnız olmayacak John. Aa, şimdi benim birazcık fikirlerim gelişti bu noktada. Anya dedikleri şey veya ona sahip çık diyordu ya River John'a. Yani bu bahsettikleri şey deniz feneri mi acaba? Her gün ona göz kulak olabileceğim. İşte bakın deniz fenerinden bahsediyormuş. Sanırım Anya dedikleri şey de deniz feneri. Ve sıcak bir sarılmayla birlikte <laughs> aşağıya atladı Rosaline. <laughs> Süper kahraman inişi yaptı bildiğin. Aferin onlara. Dalga geçiyor olmalısın diyor Watts. Watts gene neyi beğenmedin? Neler olacağını hatırlıyorsun değil mi?
Ya şimdi Watts öyle deme. Sonunda ne oldu? Ona ulaşana kadar yaşanan güzel dakikalardan daha önemli değil. Rosaline harikasın. Mükemmel bir söz söyledin. Yani sonları kötü bir yola gidecek diye o yaşadıkları tüm güzel anılardan vaz mı geçsin bu insanlar? Vallahi Rosaline çok güzel bir söz söyledi. Tebrik ediyorum kendisine. Biz zaten müdahale etmiyoruz değil mi? O yüzden öyle bir şey olmayacak. Hani kaderlerini değiştirme gibi bir şeyimiz olmayacaktır diye düşünüyorum. Önemli olan şey şu an burada çok mutlu olmaları. Kesinlikle Rosalyn, senle ben aynı kafadayız. <laughs> Devam edelim diyor. Evet, devam edelim. Devam edelim ama bu bölüm değil tabii ki. Hikaye gene çok güzel bir yerde kaldı. Çok romantik bir an, mutlu oldukları bir an. River ve John hakkında daha fazla şeyler öğreniyoruz her geçen dakika boyunca. Mesela Anya'nın kim olduğunu öğrendik. Anya deniz feneriymiş ama hala River'in bu deniz fenerine neden bağlı olduğunu, bu bağlılığının sebebinin ne olduğunu hala bilmiyoruz. Umarım diğerki bölümlerde bunları öğreniriz. Bu soruların cevabı da gelir. Tabii ki gelecek. Ve biz de bu cevapları merakla bekliyoruz. Bu bölümde burada noktalanıyor. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.